Evet değerli izleyicilerimiz, arkamda gördüğünüz ekip Aksaray'ın ozanları, onlardır bu ülke, bu vatan, bu millet üstünde oynanan oyunları bozanları diyoruz. Gerçekten mükemmel sesleri ve sanatlarıyla az sonra peş peşe Aksaray'a mahsus sanatlarını icra edecekler. Değerli sanatçımız Orhan Gencebay'ın kardeşiyle birlikteyiz. İsim ne abi?
Ali Şimşek.
Ali Şimşek.
Ama lütfen Orhan Gencebay'ın kardeşi falan değil. Öyle güzel insana benzetilmek benim için onur. Ama yaratan beni ben olarak yapmış. Ali Şimşek.
Abi çok benziyorsun ama ya.
Yaratan neylerse güzel eyler.
Eyvallah. Hani derler ya çift yaratılmıştı ya abi. Yani kardeş gibi duruyorsun maşallah.
Kardeşiz Adem'den dolayı.
Eyvallah Ali Şimşek abi.
<laughs> Eyvallah.
Bak oradan da bağladı. Biliyorsun böyle bir tavırla, hani Orhan Gencebay'ın da vardır ya tavrı. Sen abi?
Ben abi Orhan Gencebay'ın akrabası değil.
Orhan Gencebay'ın büyük kardeşi abi. Evet abi.
Kemancı Atay abi.
Kemancı?
Atay abi.
Kemancı Atay.
Evet.
İddialı mısın abi? Şu kemanı bir görelim abi.
İddialıyım abi. Ne çalayım abi?
Evet değerli dostlar. Beraber çalacaksın şimdi şöyle bir. Hayda. Abo. Abo. Ali abi. Atay abi diyorum. Şuraya geliyorum abi. Sen abi.
68 yıl Aksaray'da doğma büyüme Menderes Elçin, saz ve ses sanatçısı. Teşekkürler.
Eyvallah. Seni zaten az önce aşağıda Arif abi. Sana tarif gerek yok. Tamam. Şimdi birbirinden güzel eserleriyle sanatlarını icra edecekler. Gördüğünüz gibi müzemizin içerisindeyiz. Eski valilik binası Aksaray kültürünün, geleneğinin, geçmişinin yaşatıldığı bu tarihi mekanda şimdi güzel eserleriyle, güzel sesleriyle peş peşe sizleri baş başa bırakıyoruz.
Hey hey! Atı olan aman el atına biner mi aman?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.